Herkese merhaba, şimdi sürekli harika bir oyunla Big Paintball'un ikinci serisinde devam ediyoruz arkadaşlar. Bu gerçekten çok güzel bir oyun. Başlıyoruz. Başladık. Arkadaşlar kırmızı takım. Kanka sen hangi takımsın Yasin?
Bir saniye. Bakayım hemen. Mavideyim.
Püh. Sen beni öldüreceksin o zaman.
Bakacağız. Sen beni öldüreceksin. Ben de o kadar iyi oynayamıyorum zaten.
Bridge 2021 mi seçtiniz ya?
Ben bu haritayı pek sevmiyorum. Aa 2019 mu? Bunun eskisi var, o güzel.
Oğlum gittiniz 2021'i seçtiniz ya, helal olsun size.
Atakan seni öldürecektim de bizim adam öldürdü. Aa sen Osas'la aynı şeydesin.
Ne?
Takımdasın. Osas'la aynı takımdasın.
Osas Pro.
Hadi. <laughs> Hadi yine şanslısın, ballısın. Alttan var mı ya bunda? Altta böyle bir gizli geçit var. Oradan geçiliyor. Alt yok bunda herhalde. Alt yerden geçme. Kötü. Bu olmadı bak.
Nasıl ya?
Ha? Atakan bizim mekana kadar gelmişti kardeş. Ne yapıyorsun kardeş?
Bir asıl bizimkiler bizim mekana kadar gelmiş. Çatısından da sizin mekana gelenleri öldürmeye çalışıyorlar. Kimin olduğunu anladın sen.
Hı,
Aroç 05. İfşalıyorum. Aroç 05.
tamam. Ya abi bu kim ya? Beni kim öldürüyor abi? The Famous Mine Blocks'a sinir oldum. TFM diyelim o zaman. TFM'ye sinir oldum. Sizin takımda.
Yasin Yasin Yasin.
Oha. Aha.
Aa!
Aha Atakan. Atakan GG Atakan.
Kankalar birbirine. Oo, Aroç'u öldürmüşüm.
GG. Lan oğlum yine TFM öldürdü beni. Bir TFM.
Ben seni öldürecektim halbuki.
Ulan TFM sana sinir oldum lan. Ben kimlerle oynuyorum? Seni mi öldüremeyeceğim ha?
Ben de R9WNA'ya ölüyorum sürekli. Ona yüz oldum ben de.
Sizi çok boşladık az. Şöyle çalışalım bakalım.
Nokta atışı. Nasıl ya? Voxy nasıl ya?
Kanka daha demin oyunda uçmayı buldum ha.
Ne?
<laughs> Zaten oyunda hile mi açtım yoksa?
Sen ne kırmızısın yoksa?
<laughs> Aa Atakan'ı gördüm.
Aha ne söyledik?
<laughs> Gördüm dedim mi GG sanında. Lan o sas ya öldürdü beni.
I gonna went brrr.
Yeah boy. Ta nerede?
Neredesin kardeşim? Sizin mekanı bastım da.
Oy! Oy oy oy.
Kanka şu an sizin mekandayım.
Gördüm demedim. Şurada değil mi?
Gıcık TFM.
Burada yok. Burada burada burada.
<laughs> Öldü mü lan benim target'ımı? <laughs> O target'ı ben iyi yere koydum.
Neyse nokta atışıyla öleceksin.
İyi target o.
Ne oldu le? Leon 2000 şu anda of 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 Ceren yaşıyor.
Ya ama kafesi içindeydi şimdi. Oradan vurulurdu.
Of of of. Serial killer deyin bana.
He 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 be ikinciyim yine. Sürekli ikinci oluyorum ya.
Bir level adamı öldüm ya. Bir level.
Ama oyunu bilmeyenden korkacaksın. Bak ne diyorum? Oyunu bilmeyenden korkacaksın. Ha baba baba Atakan'a bak Atakan'a.
<laughs> Bizim mekanda basan bak.
Of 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 of. İyi haşet ettim orada adamları. Buraya bir sentri koydum var ya öyle de bereketli bir sentri gibi gelen geçiniliyor. <laughs>
Sizin mekandaydım, itiraf etmek gerek.
Yo.
Korkaklar sizi.
Ben seni gördüm ama yoktun. Ben mekandaydım ama yoktun. Mekanı koruyorum.
Hadi be.
Aha. Of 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 abi sizi bir tost ettim var ya. Üf. Feci fucu.
Şu an drone'u kullandım.
Feci fucu da <laughs> Allah'tan drone vardı var ya. Yoksa ben o kadar yaşayamazdım.
Neyse ben... Hayır ya, drone'umu yıktı.
Of. Ulan Osas'a bak sen. Osas öldürdü beni. Şey Osas'a helal olsun de.
Öf.
Yine buluştu kanka.
Ben acaba 75 bine P90 mı alsam? Science pistol var. 100 bine dual pistol var. AK-47 var. Ne alayım kanka?
Ay.
Dual pistol mu alayım?
Nasıl istersen. Allah! Bence dual pistol al.
Ben zaten dual pistolde iyiyim de.
Onu al işte.
Aldım. AK-47'yi ben pek sevmiyorum. Ya ben de tarama silah kullanamıyorum işte. Bir açık.
Zaten taramalıyı sevmediğin için öyle dedim sana.
Evet. AK-47 ak ya. Bana göre silahlar değil onlar. Sevmiyorum pek. Ama bir dahakine de AK'yi alır bakarım yani taramalı nasılmış diye. İki tane.
Hadi be. 87. Oha. Selamünaleyküm.
Ya Atajenix yeni silah test ediyorum abi. Başka bir de hedefim şeyim yoktu yani. Başka bir şeyim. Yeni silah test etmeye gelmiştim.
Voxy bizim mekana basmış.
Ya ben gider ayak parkur yapmaya başladım. Lan ben seni öldürecektim.
Nasıl Voxy öldüm ya, öldü.
Pis osas kabı.
Şu an Voxy öldü. Voxy şu an öldü.
Ve patır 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 patır. Osas GG. Osas GG ise her şey yolundadır. Osas GG ise her şey yolundadır. Buraya sentry tak tak sentry tak sentry tak sentry tak sentry. Lan. Tak sentry.
Oo.
Tak sentry. Tak sentry. Oho. Kanka sol alta bak.
V9 Vena bizim mekanda.
Sol alta bak, sol alta, sol alta bak, sol alta.
V9 Vena. TFM'yi öldürmüşsün neler. Senin sentrini yıktım ama kendini yıkamadım. Yine mi sentri koydun sen?
Boy. Boy. Ben burada pustum. Sol alta bak sen, sol alta. Herkes takır takır gidiyor. <laughs> Buraya var ya pustum abi. Millet beni hacker sanacak. <laughs> Lan buna ölürsem.
Hayır.
Atakan sen iyi oynuyorsun ha. Diğerleri ölüyor da. Sen de bayağı kapışıyor abi. Sana helal olsun kanka. Vallahi bak helal olsun sana.
Sağ ol. Öf, 24.000 bu bir rekor olmalı.
Öbürleri
24.000 bu bir rekor. Hiç harcamak yok.
67 kanka.
Hiç harcamak yok. Tommy nasıl bir şey bu?
İki pistol.
Dual pistols mü? Oğlum herkes bunu kullanıyor.
İki pistol devam ki. Ama gerçek pistol. Öbürü gibi değil. Allah! Ya Atakan ya. Tam da drone açmıştım ha.
<laughs> İşte böyle yapar. Allah!
Abi sen bayağı iyi oynuyorsun ha.
Boxy'ye çok güzel zamanlama.
Vallahi bak iyi oynuyorsun.
Çok güzel zamanlamaydı Boxy. İkinci bir sentry de buraya. İkinci sentry'yi koydum. İyi oynuyorum la.
Sen iyi oynuyorsun kanka.
24 kill. 24 kill.
Çok iyi oynuyorsun. Ben var ya şu an kötü oynuyorum. 69 kilim var sadece.
Bir de sadece 69 kill.
Evet 98 ben 98 kilo almış adamım.
30 kill daha ne demek ki ya?
Aha.
Ya düzeyime göre iyi oynuyorum. Allah.
Of. Bu tagatıkı buraya kim koydu?
Voxy öldü. Herkes nasıl pat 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 öldürmüştüm ya.
Ama bana ölürsün. Çünkü biz proyuz.
6 level oldum.
Biz proyuz karşım.
6 level. Oha! Oo, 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 maşallah.
<laughs> Sakal ya.
Sketch. Hani pro'ydun?
Ulan görmedim ki seni.
Ben varım kardeş.
Aa öldün.
Neyse, Sentry ile öldü. Sentry ile öldü 30 26'da.
Ama yine de öldün. Hani proydun?
Öldük mü öldük.
Evet. Hadi bakayım gel şimdi nükleer bomba.
No.
Hadi bakayım.
Korumalı yerdeydim ya.
Öldün mü?
Öldüm.
Öldün. Ha ha boy. He he. Nasıl o? He he boy.
He he boğa.
Öyle bir şeydi. Aynen.
He he boğa. Böyle yapayım.
He he boy. Tak. Ben yine daldım ha. Oha.
Çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk. Oo, sizin mekan. Ha, bizim mekan yani bilmiyorum. Ne diyebilirim? GG değil mi?
GG.
Ne desem az.
Hem de ağır GG şu an.
Good game anlamında olan ama.
Hop. Hadi be. Aa, nasıl oynuyorsun Ceren Yasin?
<laughs> Ya tövbe. Geliyorum lan, yine geliyorum.
<laughs>
Sentrimi ölürsün. Yineden sentriye çıkartacağım. X'im var.
Sentry'ye öldüm zaten şu an.
Aa, yine bir tane daha sentri koyacağım.
Hadi be.
Hadi bakayım, bir tane daha koydum.
Sentry'yi vurdum ama.
C'ye de bastım. Hadi bakayım, bir tane daha sentri koydum. Gelin de alın beni. Sentry'lerim var orada. Alamazsınız ki.
Cile 2290, aha.
Aa, bir tane daha sentri koyacağım şimdi.
Ben de drone açtım, hadi bakayım. Nasıl ya? Voxy nasıl ya? Nasıl ya?
Hakan.
Allah Allah.
Herkes şu an takır takır gidiyor.
Tüm sentrallerini yıktım.
Gördüm. Ama kendin de yıkıldın.
Gördüm misteri.
Hehe boy. <laughs>
He he bu.
Allah Allah, nük. Ölmedim. Hem de korumalı yerdeydim. Hehe boy. Gerçi mavi takımdaymış lan o.
Ben neden ölmedim o zaman?
Galiba. Beni kim öldürdü lan orada? Görmedim.
Son bir dakika. Oo, R9WN var ya. O bayağı iyi.
Beni kim öldürdü?
Bilmiyorum.
Sol altta bakıyordum. Ulan beni öldüren kimse onu geberteceğim. Ama bilmiyorum tabii. Rastgele ateş edeceğim, illaki biridir.
Hadi be. R9 Vena'nın sentrisine bak. Vurdum şu anda. Vurdum vurdum vurdum.
Bence beni Atojenix vurdu.
Güzel. Senin sentrinmiş.
Bir ton radarım var ya.
R9WN o çok güçlü. 25 saniye var.
24 tane radarım var.
Bu iyiydi. Bu keyifliydi. Bu keyifliydi işte.
O keyifliydi ama Yasin geldi bozdu.
Hayır öyle değil asla. Çok iyi oynuyoruz ha. Valla şuradan drone'u koydum.
Ne lan? Takır takır takır. Delirdim oğlum. Rastgele şu an random ateş ediyorum her yere.
Buraya bir şey olmaz. Şu an space'e basıyorum deliler gibi. Allah.
Ben de.
Gitti.
<laughs> Selamünaleyküm.
Beşinciyiz.
Şey var mı bunda?
Beşinciyiz. <gasps> 116 kill.
Ben kaçıncıydım? Ben 116 kilo almışım.
1.
Birinciyim herhalde.
Oğlum ne bridge sevdasıymış ya. Alt F4 çekiyorum. Arkadaşlar sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.